Herkese selam, ben Mehmet Kutay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Brawl Stars yeni gelen yedinci sezonu hep beraber bakacağız. Brawl Pass'i açacağız, ödüllerimizi alacağız. Yeni kostüm olan SÖRFÇÜ Carl'ı hep beraber deneyeceğiz. Ama bu video özel sizlerden şöyle biraz reis yetmiş seksen like bekliyorum sizden. Oradaki aşağıdaki like butonuna basarsanız çok memnun olurum. Şimdi Brawl Stars'a geçelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Evet dostlar, oyuna geldik şimdi. Oyun menüsü böyle olmuş. Vay, yeşil ekran güzel, severiz. Ben şuradaki yeni rozeti de aldım. Ee, şey rozeti, ba- bazı rozetini de aldım. Kulübümüzü bu dostlar. Kulübümüze gelmek isterseniz Kutay altmış dört. Hepinizi beklerim. Güzel kulüp, çok saygın kişilerle dolu. Çok beğeneceğiniz bir kulüp. Beraber kupa kasarız, oynar oynarız, gelebilirsiniz. Şimdi hep beraber sizinle Brawl Pass'i etkinleştireceğiz. Ama önce Buzz'a bir bakalım nasılmış. Buzz'ı bir deneyelim değil mi? Evet, Buzz nasıl bir karakter bir bakalım. Ee, bir çember var. Çemberin içindeki düşmanlardan ulti kasabiliyor. Bir de e, ağzında düdük gibi bir şey var. Onu üfleyince işte hasar veriyor yani. Değişik bir karakter ama güzel olmuş ya. Dinozor teması güzel. Bir de ultisi de şu dostlar. Kendine çekiyor şöyle. Bir de donduruyor. Güzel karakter ya. Neyse, bu bazı sonra oynarız. Şimdi biz Brawl Pass'i bir açalım hep beraber. Bazlama. Din-, dinozorlu yaz. Evet. Hep beraber şimdi Brawl Pass'i açacağız. üçten geriye sayalım. üç, iki, bir. Açıyorum. yüz altmış dokuz taşı verdim. Teklifi satın almak için eminim. Eminim. Evet. Brawl Pass'i açtık. Çok güzel. SÖRFÇÜ Carl'ı en son alacağım. Şimdi kutuları bir açalım. Öncelikle büyük kutuyu açalım. He dostlar, bana üç gün içinde hem sende hem Crow verdi. Çok saçma sapan bir şeydi ama. Yani abi altı ay karakter vermiyorsun, tamam mı? üç gün içinde iki tane efsanevi veriyorsun. Abi şans ya. Şunları alalım. Şu on taşı da alalım. Taş önemli. Şunu da alalım. Bir yazıyor zaten. Kutuları açalım hızlıca. Sonra şu SÖRFÇÜ Carl'ı bir an önce denemek istiyorum ya. Evet. Hadi mega kutu. Oh, mega kutu açarken geriliyorum ya. Açtık. Bir. Tamam. Evet. Açtık. altmış altı taşım kaldı. Vay be, taş da bitti be. iki yüz yirmi beş taş vardı oğlum. Şimdi SÖRFÇÜ Carl'ı hep beraber alacağız. üç, iki, bir. Bastım ve döne döne geliyor.
Of be abi çok güzel kostüm ya. Şimdi hep beraber SÖRFÇÜ Carl'la bir el oynayalım ya. Nerede? Carl neredesin bebeğim? Şuradasın. Tamam. Ben de yarışçı Carl aldı. Şimdi SÖRFÇÜ Carl'ı almış olduk. Evet çok güzel. Şimdi bir el oynayalım bakalım nasıl kostüm. Hem bir onu denemiş olalım. Brawl Pass kostümü nasıl? Bence baya güzel bir kostüm olmuş. Öbür kostümlere göre daha iyi yani. Brawl Pass'te gelen kostümler vardı ya. O bakalım nasıl? Aa çok güzel. Oğlum dur be. <laughs> Abi görünüşü çok güzel değil mi ya? Abi çok iyi ya. Ben çok beğendim. Ya şimdi şey atıyor işte, frisbee atıyor. Sulu frisbee atıyor elinde. Çok güzel oğlum. Dur bir kostüm deniyoruz ya. Yeni bir animasyona bakalım. <laughs> Oğlum şeyden düştü, sörften. Ama çok güzel değil mi? Daha ultisine falan bakacağız. Bir el daha oynayalım. Kaza şey e, kazanma animasyonu zaten aynı. Kaybetme animasyonunu görmüş olduk. Bir de e, şöyle kostümü bir incelemek istiyorum ya. Abi attığın şey çok iyi ya. Şu ultiyi bak dolduracağım senden. Gel buraya. Öl lan sen bir. Şu El Primo'dan ben bir. Abi bir tane vuracağım, bir gelin. Ha? Tamam. Ultimizi doldurduk. Elinde mavi frisbee var dostlar. Giderken su bırakıyor. Attığı şey de sulu frisbee. Şimdi ultisine bakacağız. Sesi iyi dinleyin dostlar. Böyle hani e, yazlık cicesi de Brookside'de de attığı su sesi var ya, onun aynısı var bakın. Aynen. Ben kutu da almadım ya. Edgar kankacım. Sen beni bitirirsin. Ultiyi bir denemek istiyorum. Başta bu bizi... Ha. İlk elde Mortis kaçmıştı bize. Oğlum. Şuna bir dalalım.
Oğlum çok kötü öldüm ya. Neyse. Dostlar kostüm denemiş olduk. Evet, kaz-, e, kaybetme animasyonu bir daha gördük. Güzel kostüm, ben bayağı beğendim. Karlardan en iyisi olabilir bence. Çok iyi. Şimdi dostlar bana üç gün önce hem Crow hem Sandy verdi. Bakın. Crow daha yeni çıktı, bir de Sandy verdi. Onlarla bir el oynamak istiyorum. Sizin de izniniz olursa. Abi Crow var ya, bak ben isyan etmiştim o videoda Sandy çıktığı için. Çünkü Sandy çok beğenmiyorum dostlar. Yani bilmiyorum ya, bana o kadar güzel gelmiyor Crow karakter. Dedim ki ulan niye Crow çıkmıyor dedim. Crow istiyorum ha, niye Crow vermiyorsun dedim. Baktım bir gün sonra Crow verdi. O beni alır. Şunu alalım. Gel buraya Max. Kokoroç. <laughs> Oğlum ben niye kötü oynuyorum bugün ya? Neyse tamam ya, önemli değil. Kupa kasarız zaten. Kasacağım. Evet, bir elde Sandy ile oynayalım dostlarım, canlarım. Göstermiş oldum Brawl Pass'in nasıl olduğunu. Nerede oğlum Sandy? Sandy nerede lan? Ha, tamam. Güzel. Hadi bu sefer, bu sefer fokus oynayacağım dostlar. Odaklanacağım. Hadi bakayım. Güzel. Ver şunu bakayım. Şu kutuları alalım. İyice güçlenelim. Sonra sana saldırırız. Sen de uyuz oluyorum ya. Abi uyuyup durma önümde. Dostlar bu el winimiz yok mu ya? Şu kutuları alayım. beş tane yüküm var. Güzel. Şimdi şu Frank'i darlayacağım ben orada biraz. Ha, bunlara yeni özellik geldi değil mi? Hasar aldıklarında ultileri doluyor değil mi? Evet. Hatırladım şimdi. Ben de diyorum Frank'in ultisi niye doldu? Oo, üstad. Oğlum dondurdu beni ya. Şu bir uyuyayım da onun ben kafasını patlatacağım şimdi. Gel lan buraya.
Seni orada sıkıştırdım ben. Kanka onu sıkıştır ya. Ya abi dalma be. Neyse. Bugün rezalet oynadım ya. Oynayamadım bir nedense.
I just have to do stuff.
Ya ben güncellemeyi tam olarak beğendim. Güzel sezon, güzel Brawl Pass olmuş. Hatta SÖRFÇÜ CARL baya güzel. Yani en iyi şey yani ücretsiz verilen kostümlerden birisi olabilir. Hadi bir de şey deneyelim.
You can't save
Doğuştan kötü baz. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel ses, özel kaplama. Vay be. Baya detaylı olmuş o zaman. Nasıl bakayım, nasıl bir şey?
another day, another life saved.
Oğlum ne sesler çıkarıyor bu ya. Güzel ya ama güzel ya. Güzel güzel. Güzel karakter ya. Dostlar bu geldiğinde bakın oyuna geldi. Canı beş bin kırk falandı, tamam mı? Ulan Supercell dedi. Oğlum biz nasıl karakter yapmışız lan? Herkesi patlatıyor. Yakından ultili şeyi kesecek kadar güçlü bir karakterdi. Sonra canını ne kadar düşürmüşler. Baksanıza. sekiz yüz kırk azaltmışlar canını.
Flash down! Stupid suit!
Güzel ama bu kostüm de iyiymiş ya. Güzel güzel. Beğendim ben. Tamam, güzeldir. Bunu da zaten ilerleyen zamanlarda alırız ya. Rozetler falan filan var işte. Mega kutular var. Tamam. Güzel. Evet. Kulübümüzü tekrar göstereyim dostlar. Kutay altmış dört ismi. Herkes gelebilir. Yani on sekiz bin kupa üstüne alıyoruz. Türkiye sıralamasına kasıyoruz. Gelmek isteyen gelebilir. Alt kulüpte var. Oranın ismi de Kutay altmış üç. Orada geçebilirsiniz. Dostlarım, canlarım. Video bu şekildeydi dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Görüşürüz. Bay bay.